Merhaba arkadaşlar, ben Miri, bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı Klasik Oyunlar. Klasik oyunlarda birinci oyun tabii ki de Mario abi. Mario'yu oynamayan çocuk yoktur. Siz de Mario oynamalısınız. Oynayın burası. Ben eskiden hep oyunlar 1'e giriyordum amına koyayım. Çok güzel bir yerdi. Çok seviyordum ya. Mario'yu oyun roketler oynuyor amına koyayım. Kral oyunda oynuyor zaman. Ama var ya. Üf. Mario çok müthiş bir şeydi. Ben çok seviyordum ya. Küçükken dedim de 4 yaşında falan müthişti abi. Çok pis seviyordum Mario'yu. Bu mu lan bu? Bu Mario mu amına koyayım? Geri zekalılar. He, Mario'ymuş amına koyayım. Kapak oldu bana. Bu ne amına koyayım? Mario lan tabi. Luigi kimmiş? Luigi tanıyorum da ben Mario seviyorum. Amına koyayım. Az. Lan. Az. Öldüm. Abi ben buradan oynadım hep. Siktir işte ya. Ya. Amcık. Oğlum bu oyun nedir be? Ne oynardık biz be? Allah. Ya bir git. Birazcık kasıyor lan. Hayır lan, benim istediğim gibi zıplamıyor ki piç. Hayır yani illa şuraya mı gelmemiz gerekiyor? Abi bu oyun neydi be? Hey gidi geçtik. Hey gidi günler be. Hay sanki 40 yaşındayım da abi. Hayır yani müthiş bir oyun mu? Seni Powered Boost. Neyse arkadaşlar. Bu kadar olsun diyor arkadaşlar. Çünkü Mario bu kadar yani gösterme amaçlı. Oynamıyorum ya tam. Sadece gösterme amaçlı yaparım. Bay bay. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.